Üç boyutlu animasyonlar sayesinde öğrenciler şu anda kulağın iç kısmındalar. Kumandayı nasıl kullanacaklarını bilgisayar oyunlarından zaten biliyorlar. Bu şekilde öğrenmek çok zevkli.
Ja, da unten muss so eine, so eine Seite kommen.
Daha eğlenceli. Bence böyle daha fazla şey öğreniyoruz.
Evet, bence de insan daha iyi canlandırabiliyor.
Ses dalgaları iç kulağa ulaşıyor. Üç boyutlu gözlükle görüntü sanki dokunabilecekmişsiniz gibi yakın. sekizinci sınıf öğrencileri tüm derslerinin üç boyutlu olmasını istiyor.
İngilizce dersi süper olurdu. Mesela İngiltere'deki kentleri üç boyutlu görsek ya da tarih dersi.
Coğrafyada olsun.
Okullarda üç boyutlu interaktif eğitim henüz nadir görülüyor. Stuttgart'taki küçük çaplı bir yazılım firması bu yatırımı büyütmeyi hedefliyor.
Ähm, der Prototyp jetzt,
Martin Zimmermann bu alanda kendi şirketini kurdu.
ähm, okay, dann kannst du mal starten.
Zimmermann sekiz yıl önce üç boyutlu animasyonlara yatırım yapmaya başladı. İlk müşterileri üretim aşamalarını iyileştirmek isteyen otomobil şirketleri olmuştu. Daha sonra yeni fikirler doğdu.
Wir haben diese industrielle Software äh, vor circa vier Jahren begonnen, eben für den Bildungsbereich zu adaptieren.
Bu endüstri sektörü için üretilmiş programları eğitim alanına uyarlamaya dört sene önce başladık.
Und äh, es war eine spannende Herausforderung, weil ähm, in der Vergangenheit waren es eigentlich nur Techniker und Ingenieure, die mit unserer Software gearbeitet haben.
Çok heyecan vericiydi. Çünkü önceden sadece teknisyen ve mühendisler bizim programlarımızı kullanırken birden hedef kitlemiz öğrenciler, çocuklar, gençler ve öğretmenler oluverdi.
Und plötzlich hatten wir als Zielgruppe Schüler, Kinder und Jugendliche und Lehrer. Und da waren natürlich ganz andere Anforderungen, äh, die an die Software gestellt wurden.
Tabii talepler de farklılaştı.
En başta programlar tecrübesizlerin bile kolayca kullanabileceği şekilde olmalı. Florian Stockburger bu konuda yardımcı oluyor. Henüz on sekiz yaşında. Bir yıl öncesine kadar liseye gidiyordu. Şimdi müdürüne öğrencilerin düşünce tarzları hakkında fikir veriyor.
Ich habe halt ihm geholfen, also wie man die
Tecrübesi az olan öğrenciler, yeni başlayanlar konuyu öğrenmeye daha kolay başlasınlar diye ona kullanımı kolaylaştırabilmesi için yardım ettim.
machen könnte, dass es eben für die Schüler, die eigentlich noch wenig Erfahrung damit haben, die neu dazukommen, dass es für die eben einfacher ist, in das Thema konkret einzusteigen.
Örneğin çok yakında Helenistik dönem sanatını öğrenmek için heykel müzesinde sanal gezinti yapılabilecek. Okul kitaplarından çok daha etkili. Bu tür eğitim programları geliştirilme aşamasındayken üretimi tamamlanmış üç boyutlu animasyonlar dünya genelinde büyük ilgi görüyor. Mesela kulağın yapısını öğreten dijital animasyonun Asya'ya ihraç edilmesi planlanıyor. Bu yolla orada yalnızca öğrenciler değil, tıbbi personel de eğitilebilecek.
An der äh, Geometrie von dem äh, Wir haben jetzt äh, in ersten Modulen äh, die Übersetzung äh, ins Vietnamesische umgesetzt, sind dabei jetzt eben auch die chinesische Version zu entwickeln.
İlk modülleri Vietnamca'ya çevirdik. Şimdi de Çince versiyonunu geliştireceğiz. Ve işin müthiş yanı bu yeni öğrenme yöntemi Asya pazarında Avrupa'da olduğundan çok daha yoğun bir şekilde ilgi görüyor.
Und ähm, was erstaunlich ist, ähm, die Offenheit für diese neue Lernmethode äh, ist im asiatischen Markt ähm, eigentlich sehr viel höher noch wie bei uns in Europa.
Martin Zimmermann'ın Almanya'daki okullarda oluşturulan bir nevi siber sınıfların sayısını artırabilmesi için sponsora ihtiyacı var.
Sieht denn jetzt letztendlich dann die äh, Realisierung mit den
Bilgisayar, ekran ve yazılım içeren eğitim paketinin tamamı on beş bin avro. Bu yüzden şirketler de projeye dahil olmakta. İşletmeler için de avantajlı bir alan.
Klar, also Bildungssponsor haben auch nie den Selbstzweck, einfach nur so als solches da zu sein, sondern die sind natürlich im Kampf um die guten, die perfekten Mitarbeiter der Zukunft jetzt schon aufgestellt und das als kreativer Industriekonzern mit so einem innovativen Projekt, da haben wir sehr viel Spaß dran.
Tabii ki eğitim alanına öylesine sponsor olmuyorlar. İleride en iyi, en mükemmel çalışana sahip olmak amacıyla şimdiden mücadele veriyorlar. Böylesine yaratıcı bir endüstri işletmesinin yenilikçi bir projesinde çalışmak bize de çok keyif veriyor.
Zimmermann yeni sponsorlar aramayı sürdürüyor. Onun stratejisi ise ileride işletmelerin sanal dünyaya sponsor olmak için adeta sıraya girmeleri.
Dass man, dass wir uns jetzt hier.